Cümleten selamünaleyküm arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videoyla birlikteyiz. Önce videoya geçmeden önce şöyle ufak nacizane sizden videoyu bir beğenip bir de ufak bir yorum yaparsanız beni çok mutlu edersiniz arkadaşlar. Bu aralar biraz izlenmeler düştü. Hani bunlar benim motivasyonum kendimce arkadaşlar. Videoyu beğenip bir yorum yapıp kanala da abone olursanız baş tacısınız. Sizleri seviyorum. Şöyle tünek düşmüş. Tüneğimizi kaldıralım. Arka tepe boz yumurtladı. Onlar yumurtada. Bunlar yumurtada. Burada yumurta var. Şöyle kümese ot koydum. Orada yumurta yok. Şimdi hava sıcak, güneşli. Şöyle kuşlara bir banyo koydum. İçine ozonlu su döktüm. Bunları saldım. Şimdi hedefi de böyle kapattım. Bunu bir açalım. Hedefi kapatma sebebim buraya kumrular falan iniyor arkadaşlar. Yani ondan dolayı. Bakın mesela bir tane kumru üstüne pislemiş. Şöyle açıyoruz. Şöyle katlayayım. Kenarda dursun da kuşları ürkütmesin. Bakın maşallah yavrularımıza bakın. Bunların anne babası tekrar yumurtlayacak. Sanki şu kuşlar tüyden sonra biraz rengini açacak, babaya doğru çekecek gibi ama. Bakalım, boz erkek çıktı. Şimdi banyoları var. Kuşlar çıksın. Bugün kümesi baştan aşağı temizleyeceğiz arkadaşlar. Komple içini boşaltacağım. Sıyıracağım bütün dibini ince. Detaylı temizlik var, öyle diyeyim. Bakın. Yavrularımız maşallahları var. Şunlar da elimle çıkartayım, çıksınlar bari. Bunlar da tekrar yumurtlayacak arkadaşlar. Bakın. Aynı eski yerlerine şöyle çam iğnesi getirdiler. Buraya da çimkeliyle dumanlı yumurtlayacak. Erkeğimiz vurdu bir tane. Siz de çıkın. Yumurtayı atacaksın mı? Çık çık. Sen de çık. Çık.
Şimdi sularında da kireç vardı arkadaşlar. Hala duruyor, bitirmemişler. Dursun. Şöyle koyayım. Burada eşinsinler. Arka tepe ikinci yumurtlamamış hala bakın. Tek yumurta. Şimdi onun yumurtasını altından alacağım. Ya da bu dursun. Tamam, birazdan halledelim onu da. Yumurtasını deleceğim arkadaşlar. Çünkü erkeği götüreceğim. Erkek gidecek. O yüzden yavruya bakan olmaz. Ben şu kümesin içini biraz boşaltayım arkadaşlar. Ondan sonra beraber devam edelim temizlemeye. Evet arkadaşlar, şimdi kuşlarımı salmıştım. Bakın banyoya yapmaya başladılar. Suyun farkına vardılar. Kuşlar bu şekilde. İçeriği şöyle boşalttım. Burada yumurtalar var diye ellemedim. Alabildiğim kadar alacağım gene. Bakın şöyle kümesin içi. Bıldırcınlarımı da şöyle şuraya kuma saldım. Bunlar da kumda banyo yapıyorlar bakın. Onlar da o şekilde. Bu dişimiz yumurtaya gidecek ama bakalım gelirse artık. Şimdi nasıl kümes temizleyeceğiz? Burada kirecimiz var bakın. Birazdan onu sulandırıp kümesin zeminine komple dökeceğiz. Şöyle temizliğe başlayalım. Telefonu koyuyorum. Pislik bayağı çok arkadaşlar. En iyisi şöyle önce kazıyıp sonra süpüreceğim.
Dayı ne yapıyorsun?
Kümes temizliyorum.
Hmm. Vallahi kümesi tertemiz etmişsin.
Hı hı. Sen oradan çekil, telefonla video aç. Bakın arkadaşlar yumurtaların boyutuna.
Gö gözükmüyor ki.
Biri büyük.
Heh, gözüküyor.
Biri büyük, biri küçük. Şöyle. Video uzun olacak arkadaşlar. Ben şimdi bu içerinin pisliğini bir alayım. Ondan sonra videoya devam edelim. Evet arkadaşlar, şimdi şöyle kümesimizi temizledim. Bakın şöyle en dip tozuna kadar aldım yani kümesin içinden. Şimdi şunları bir çıkartayım. Şöyle bunları biriktiriyorum arkadaşlar, gübrelerini. Bahçede kullanmak için. Şimdi şuradan kirecimizden alacağız. Şunun içine biraz ayırayım, biraz da şuna.
Ben şimdi ne yapacaksın? Bunları karıştıracak mısın suyla?
Şimdi şundan biraz alayım, geliyorum arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi kirecimizin içine suyumuzu ekliyoruz. Sulu bir kireç yapacağız.
Şimdi ben bunu iyice karıştırayım arkadaşlar. Ayarlayayım. Ondan sonra size tekrar göstereceğim. Kireci suyla iyice eritiyoruz arkadaşlar. Şöyle bakın. Şimdi kümese geçelim. Şimdi bunu böyle ister dökün, ister önce fırçaya şey yapın. Şöyle bakın, biraz döktüm. Şimdi ilk başta yerin tozunu çekecek. Şöyle kümesin dibine bakın. Bu şekilde. Şimdi ben içine biraz daha kireç atacağım. Tam emin olamadım. Ya da şöyle nasıl yapayım? Kamerayı tekrar şöyle koyayım. Heh. Şimdi kalanını koydum. Kümesin zeminini iyice yediriyorsunuz arkadaşlar. Şimdi ben bu işlemi hem yere hem de kümesin duvarlarına yapacağım. Şöyle bembeyaz olacak her yer.
Bakın. Şöyle. Şimdi duvarları da yapayım. Ondan sonra son bir halini gösterip videoyu sonlandıralım arkadaşlar. Bakın şöyle yerlere. Evet arkadaşlar, şimdi bakın şöyle tüneyi aynı şekilde kireçledim. Kütükleri de aynı şekilde kireçledim. Şöyle küçük fırçayla tek tek uğraştım. Bakın şöyle kurumaya başladı. Şu kasayı düşürdü az önce kuşlar. Bakın şöyle köşeden kurumaya başladı. Islak yerler belli oluyor. Bu şekilde arkadaşlar kümesin bütün tabanına, duvarlarına bakın. Duvarları şöyle fırça izi belli oluyor bakın. Duvarlara, her yere sürün fırçayı, bakın bu taraf daha çok belli oluyor. Yani çok da özenmeden direkt biraz yalap şalap oldu. Bu şekilde oldu bakın, yine bembeyaz oldu yani. Hem kümesinizin içi renklenir hem de yani mikrop bakteri bulundurmaz kireç, öldürür. Hepsini hapseder. Kuşlarınız dışkı yaptığı zaman onun mikrobunu direkt öldürür yani. Toz kireç attığınız zaman kuşların, özellikle şimdi havalar ısınmaya başladı, kuşların ciğerlerine gidip nefes hastalıkları yapabilir size. Kuşlara daha doğrusu. Bu da sizin canınızı sıkar, sizi uğraştırır. Bu şekilde kuşlar da şöyle yayılıyorlar. Şimdi bunlar da kuruyacak.
Dayı yavru kuş yok nerede? Aa gördüm.
Dışarıdalar. Bakın şöyle tek tek uğraştım yani.
Yavru kuş yok.
Kuşlar bu şekilde.
Şunlardan bir tanesi daha var.
Bakın yavrularımız bunlar da. Bu videoda böyle oldu arkadaşlar. Sizleri seviyorum. Kendinize iyi bakın. Videoları dediğim gibi izlenmeler düştü. Videoyu beğenip kanala abone olup bir de yorum yaparsanız beni çok mutlu edersiniz. Şöyle bir fotoğraf alayım. Sizleri seviyorum. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hayırlı Ramazanlar.